Merhaba çocuklar. Sayın Başkanımız Ali Kılıç'ın sizlere küçük bir mesajı var. Sağlıklı olalım, evimizde kalalım. Ellerimizi sık sık suyla ve sabunla yıkamayı unutmayalım. Sebzemizi, meyvemizi, kuru yemişimizi yemeyi ihmal etmeyelim. Öğretmenlerimizle etkinlikler yaparak mutlu olalım. Sayın Başkanımız Ali Kılıç ve biz öğretmenlerimiz sizleri çok seviyoruz. Sağlıklı olun, evde kalın. Hoşça kalın. Bugünkü etkinliğimiz evimizde sağlık için kalıyorduk. Ve sağlık için ne yapmamız gerekiyordu? Mikroplarla savaşmamız gerekiyordu. İlk yapacağımız iş neydi? Temiz olmak. Ellerimizi temiz tutmak. Peki ne için? Ellerimizi ağzımıza, yüzümüze, burnumuza değdirdiğimizde elimizdeki mikroplar her yerimize bulaşıyor. Bunun için ne yapıyoruz biz? Hepiniz biliyorsunuz ve söylüyorsunuz şu an. Tabii ki ellerimizi yıkıyoruz. Ama ellerimizi yıkarken bazı yanlışlıklar yapıyoruz. Şimdi onları gidereceğiz. Ben sizi de parmak boyamızla bir el yıkama çalışması yapacağım. Bu parmak boyamızı sıvı sabun olarak kullanacağız. Siz bunu sıvı sabun olarak düşüneceksiniz. Ben şimdi elimi yıkarken bu sıvı sabunu elimin ortasına koyuyorum. Ve hepimiz elimizi şu şekilde yıkıyoruz. Değil mi çocuklar? Evet, yıkadık. Sıvı sabun nerelere dokundu? Avucumuzun içine dokundu. Ama nerelerde yok? Üstüne hiç gelmedi. Üstüne gelmesi için ne yapıyoruz? Bazı arkadaşlarımız böyle yapıyor ve çok doğru yapıyorlar. Bir daha üstüne sürüyor. Evet, doğru yaptın ama hala sabunun gelmediği yerler var. Bunlar için ne yapmam lazım? Bazıları böyle yapıyor. Tırnak içlerini temizliyor, parmak uçlarına. Sen de çok doğru yapıyorsun. Evet ama hala sabunun değmediği yerler var. Nereler? Baş parmağım, yanı, bileklerim, buralara sabun değmedi. Peki bunun için ne yapıyoruz? Şöyle bir hareket var. Önce bu parmağımı temizliyorum. Sonra bu parmağımı temizliyorum sabunu. Daha sonra bileklerimi, sonra öbür bileğimi ovuyorum. Ve böylelikle sabunun değmediği yer kaldı mı çocuklar? Hayır, tertemiz olduk değil mi? Artık mikroplar yok. Elimizi her yere sürebiliriz. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın.